Şimdi ben bir şey soruyorum. Doları kim aldı?
Yani 21 Şubat hikayesi gibi.
Ben bir şey söylüyorsam sadece şüpheyle değil.
Kabataş'ta şu an kameralardaki o görüntüler elimizde. O görüntüleri Türkiye toplumuyla paylaşsak ya bu iktidarın sorumluluk duygusuyla alakalı çok daha farklı gelişmeler olabilir.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi çok büyük bir ihtimalle bugün dün akşamki montajı gerçekmiş gibi lanse edecek. Bu montaj üzerinden dedikodu siyaseti yapacak. Belki onu da gelip kendi grup toplantısında izletecek. Genel başkanlıktan gitti. Ama şimdi yine milletvekili adayı. Ama ne dediler? Hala bu medya, hala bu siyasiler bunun için ne diyorlar biliyor musun? Böyle bir hareket için insanın özeline karışıyorlar diyor. Ya kendi eşiyle mi bir şey oluyor da özeli oluyor? Kendi eşiyle değil ya, buna nasıl kendi özeli dersiniz? Bu özel değil, özel değil, bu genel, genel.
30 milyon avro gibi bir miktar daha var.
Montaj bu. Falan. Montaj tabii.